Merhaba sevgili balıklar. Maddiyat konusunda özgür olmak istiyorsunuz ama özgürlüğünüzü bütçenizin durumuna göre kısıtlamalısınız. Parasal durumunuzu doğru analiz edin. Kariyer hedeflerinize ulaştığınızda maddi ferahlık da gelecektir. Bugün altı Ağustos iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcundaki Ay iki otuzda Aslan burcundaki Venüs ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra dört otuzda Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki Ay güne biraz daha sakin ve güvenli enerjiler verebilir. Maddi manevi güvenlik ve istikrar arayışımız artabilir. Yengeç burcundaki Mars, Akrep burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. Daha istikrarlı ve uzun vadeli hedeflerimize odaklanabiliriz. Ailemiz ve otorite kavramlarından destek ve güç almamız da mümkün olabilir. Aslan burcundaki Merkür ise Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi düşünceler zaman zaman karamsarlık yaratabilir. Gün içerisinde iletişim ve ulaşımda yavaşlama ve kısıtlama oluşması da mümkün.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz